Siyasetimiz Kıbrıs'taki Kıbrıs Türk halkının varoluş mücadelesinin sürebilmesi için, Kıbrıs Türk halkının bağımsız, özgür ve hürriyet içerisinde yaşayabilmesi için var olan egemenliğimizin kabul edilmesi gerekmektedir. Bunun tanınması gerekmektedir. Bunların oyununa Kıbrıs Türk'ü gelmedi. Bundan sonra da gelmeyecektir. Çünkü bizim arkamızda 85 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti vardır. Kıbrıslı Türkler, evet, Büyük Türkiye'nin Türk ulusunun uzantılarıdırlar. Birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir mücadele ruhuyla bugünlere kadar gelmeyi başardık. Türkiye ile birlikte ulusal menfaatlerimizin gerektiği gibi bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, devletimizi ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'de büyük bir Türk ulusunun evlatları ve neferleri olarak ulusal çıkarlarımızın korunmasında ve müdafasında birlikte hareket etmemiz gerektiğini tekrar buradan vurgulamak istiyorum. 1974'te 20 Temmuz sabahında Mersin'den buradan hareket eden, oraya giden ve bu vatan uğrunda şehit düşenleri bir kez daha selamlıyorum, yad ediyorum. Kendilerine rahmet diliyorum. Gazilerimize de bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.